Yok bir şey. Kız iyi, zeki, çalışkan.
Azimle buraya kadar gelmiş sonuçta. İş aşkı olarak yorumluyorum.
Yani Ali'yi iş olarak gördüyse tabii.
Bana bakma, ben bir şey demiyorum.
Ben bir şey anlamadım.
Kolun nasıl oldu?
İyi, iyi, daha iyi.
Ne oluyor?
Merve hareket halinde.
Sakin ol. Bak ben senin babanın arkadaşıyım. Tamam mı? Bunu al, cebine koy. Seni buradan kurtaracağız, tamam? Sakın korkma. Kızı çıkartıyorlar, hemen gidiyoruz. Yıldırım Bozok'a haber verelim. Çabuk.
Sen dur, sen dur.
Abi görüşürüz.
Daha
Gel abi.
Mobese görüntülerini anlık sizinle de paylaşıyorum. Kızın fotoğrafını yüz tanımaya yükledik. Yerini bulmaya çalışıyoruz.
Sessizce hiç kimseye fark ettirmeden buradan kazasız belasız çıkacağız inşallah. Ne olacaksa bize olsun.
Hah, bulduk. Eylemcilerin içinde. Bankta oturuyor. Ya sayaçlı şu anda geri sayıyor ya da telefonu uzaktan tetiklenecek.
Aracın üstünde çok geniş bir alanı durduracak bir jammer var. Aktif hale getirdim.
Harikasın Elif.
Bak bu adam tetikleyici.
Evet.
Adamı bulduk. Görüntüsünü iletiyorum.
Hah, görüntü geldi. Adamın elinde bir cihaz var.
Doğrudur. Tetikleyici olabilir.
Türkoğlu sen bombacının dikkatini dağıtacaksın. Ezgi sen de adamı etkisiz hale getireceksin. Yusuf sen arabada kal. Ben de kızın yanında olacağım. Ondan sonra inşallah kızı alıp kalabalıktan uzaklaşacağız ve buraya geleceğiz.
Tamamdır.
Tamamdır.
Hadi bakalım. Türkoğlu, Haptor'un adamları vardır. Seni tanıyabilirler. Dikkat et, tamam mı?
Gördüğü son kişi ben olurum.
Cem, başka kimse tespit edebildin mi?
Hayır abi. Elif de yüz tanımadan bakıyor.
Anladım. Zaman daralıyor. Bir an önce harekete geçmemiz lazım. Çabuk.
Şundan versene bir tane. Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak!
Korkmaz, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim. Milletimindir ancak. O benimdir, o benim.
Benimdir. O benim milletimindir ancak.
Milletimindir ancak. Teröre karşı omuz omuza. Teröre karşı omuz omuza.
Ahmet, senin burada ne işin var?
Teröre
Haptor bir şey iletmemi istedi. Gelsene. Gel abi gel.
karşı omuz omuza.
Cem, Haptor'un bir adamı daha varmış. Hallettim. Onu aldırın buradan.
Türkoğlu, Ezgi. Hadi gelin kızı alıp gidelim buradan. Sakin ol. Seni kurtarmaya geldim.
Üstünde bomba var.
Biliyorum, onun için buradayım. Korkma olur mu?
Ben senin babanın arkadaşıyım. Hatırladın mı beni? Götüreceğiz seni buradan.
Hadi gel.
Aç şunu. Bir sorun var. Geri dön. Geri dön çabuk.
Artık korkacak bir şey kalmadı. Rahat ol, tamam mı? Rahat ol. Ağlama. Ağlama canım. Rahat ol.
Üstündeki bomba düzeneğini anlamam için montunu çıkarmam lazım.
Çıkarmaya kalkışma, patlar dediler.
Tamam, tamam. Peki çıkarmayacağız. Tamam, merak etme, çıkarmayacağız.
Beceriksizler.
Tamam, çıkarmayacağım.
Tamam.
Sadece yavaşça açacağım. Sakin ol, daha önce yaptım.
Tamam.
Ezgi çabuk.
Yavaş.
Sakin ol.
Neydi o ses?
Bomba aktif oldu.
Patlayacak mı?
Yok yok, hiçbir şey olmayacak. Buradayız biz, merak etme. Rahat ol.
Siyah kesilirse diye tuzak kurmuşlar.
Ezgi açman lazım. Aç yavaşça. Sakin ol. Panik yapma, yanındayız sonuna kadar,
Sakin.
Yavaş, yavaş.
tamam mı? Cem, fotoğrafını atıyorum sana. 2 dakika 38 saniye diyor.
Elif, doğru şemayı bulmamız lazım. Acil, acil.
Tamam.
Yalvarırım yardım edin bana. Lütfen tek bırakmayın.
Korkma, korkma yavrum. Hiçbir şey olmayacak. Bak biz buradayız. Seni aldık buraya getirdik. Korkma. Yusuf, uygun bir yer bulalım, orada duralım.
Tamam abi.
Tamam canım, tamam. Tamam, tamam. Bir şey olmayacak.
Ali, Ezgi, Yusuf. İnin arabadan aşağı.
Olmaz öyle şey.
Abi ne diyorsun?
Diyorum ki arabadan aşağı inin. Tartışacak zaman değil.
Abi dur dedin durdum. Karadenizliyim. Boşuna inatlaşmayalım. Ahirette son bulur.
Lütfen beni tek bırakmayın. Ne olur.
Tamam canım, merak etme. Sana hiçbir şey olmayacak, merak etme. Buradayım ben. Hadi aşağı inin arabadan. Etrafta kim varsa bir bir uzaklaştırın hadi. Hadi oğlum, hadi inin.
Ya abi olmaz öyle şey diyorum. Ne diyorsun?
Arabadan aşağı inin dedim size.
Abi.
Türkoğlu in. Bu bir emirdir. İnin. İnin aşağı hadi sen de.
İçeri geç, içeri geç. Camlardan uzak dur. İçeri geçin çabuk, çabuk, çabuk. Camlardan uzak durun.
Korkma. Tamam mı? Ben ne yapacağımı biliyorum. Ben buradayım. Korkma. Sana hiçbir şey olmayacak.
Ben annemi kaybettikten sonra babamı biraz üzmüş olabilirim. Lütfen ondan çok özür dilediğimi söyleyin, olur mu? Lütfen onu çok sevdiğimi söyleyin. Şimdi siz deyin.
Ben seni bırakmam. Hiçbir şey olmayacak sana.
Ama bunları ona söyleyebilecek başka kimse yok.
Bunları ona sen söyleyeceksin. Babanın yüzüne sen söyleyeceksin bunları. Hadi çıkar şunu. Hadi bakalım çıkar şunu. Sana hiçbir şey olmayacak. Bu bomba senin üstünde patlamayacak. Buna izin vermeyeceğim.
Korkut, Korkut aç şunu elini.
Türkoğlu!
Ali! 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 Ali iyi misin?
Yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Hah.
Bozok gördü mü yaptığımı?
Gördü Ali.
Hadi kalk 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 gel. Gel bakalım gel. Hadi kalk bakalım. Bir daha emrime uymazsan kırarım kafanı senin.